Merhaba, bugün sizi böyle ağlatacak, üzecek, böyle ciğerinizi sökecek, üzerinize böyle büyük bir yük gibi oturacak ve bir daha da oradan kalkmayacak filmlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben böyle filmleri izlemeyi çok seviyorum. Kolay da ağlayan bir insanım zaten. Beni ağlatacak şeyler izlemeyi seviyorum, bilmiyorum neden. Yani rahatlatıcı oluyor bence. Hayat yeterince üzücü değilmiş gibi oturup böyle daha da üzücü hale getirmek isteyenler için 5 tane filmim var. Başlayalım. Birinci filmim What's Eating Gilbert Grape adlı 1993 yapımı bir film. Bu filmde Leonardo DiCaprio ile Johnny Depp birlikte oynuyorlar ve bu bayağı bir eski bir film. Leonardo DiCaprio zihinsel engelli bir çocuğu oynuyor. Kaç yaşında diyebiliriz? 15-16 yaşlarında zihinsel engelli bir çocuğu oynuyor. Johnny Depp de onun abisini oynuyor. Annesinin de bir problemi var yine. Zihinsel değil ama onun da fiziksel bir problemi var. Johnny Depp de böyle ailesinin içinde sıkışmış, kendi istediklerini gerçekleştiremeyen, gerçekleştirmek isteyen ama bunları başaramayan, çünkü ailesine işte kardeşine bakmak zorunda olan, annesine bakmak zorunda olan bir insanı oynuyor ve bayağı böyle zorlu bir hayatı var. Film gerçekten çok çok üzücü ve böyle gerçekten çok ağlatacak sahneleri de var ama aynı zamanda mutlu da edip böyle içinizi ısıtıp insanlarla ilişkilerinize böyle daha fazla önem vermeni sağlayacak belki bir film olarak da bakabiliriz. Aynı zamanda filmin içinde böyle tatlı bir aşk hikayesi de var. Bu yüzden böyle o da hani aslında iç ısıtan unsurlardan bir tanesi. Sonlarına doğru gerçekleşen klimaktik, yani böyle sizi zirveye çıkaran, duygu yoğunluğunu böyle zirveye çıkarıp sizi artık hadi bakalım hüngür şakır herkes boşaltsın içindekileri de denilecek bir sahne var. Bu sahne de gerçekten yani oturup ağlamıyorsanız yani. İkinci filmim de Atonement. 2007 yapımı bir film. Joe Wright'ın filmi. Yine dram ama aynı zamanda romantik ve savaş konusunu da ele alan bir film olduğunu söyleyebiliriz. Filmde bir tane genç var. Büyük bir malikanede çalışıyor. Malikanenin de sahibinin kızıyla aralarında böyle duygusal bir ilişki var. Çocuk yapmadığı bir şey yüzünden suçlanıyor ve bunun sonucunda da böyle hikaye çok çok farklı bir yere gidiyor ve gerçekten aşırı sinir bozucu bir hal alıyor. Ama aynı zamanda da böyle çok üzücü ve dramatik bir şekle bürünüyor. Genç erkeği James McAvoy oynuyor. Kadını da Keira Knightley oynuyor ve aralarındaki uyum gerçekten çok iyi. Bu arada bu filmde zaman akışı böyle bir değişik ilerliyor. Bazı sahneleri iki kere falan izliyorsunuz. Ben ilk başta bu filmi izlerken dedim ki yani niye böyle bir tercih yapıldı falan ama sonlarına doğru aslında filmin hikayesini anlatış şeklini, yöntemini ben beğendim açıkçası. Bu film bu arada hem Prime'de hem Netflix'te var. Başka yerlerde aramanıza gerek yok. Üçüncü filmimiz Me and Earl and the Dying Girl. Bu 2015 yapımı bir film, kitaptan uyarlama bir film. Coming of Age filmi. Coming of Age filmi dediğimizde genelde böyle lise çağlarındaki insanların büyüme süreçlerini ele alan filmlere Coming of Age filmleri diyoruz. Yani gençlik filmleri diyebiliriz Türkçe'de. Ama gençlik filmi diye Küçümsememek gerekiyor. Çünkü kendi türüne göre çok böyle dramatik ve gerçekten çok daha ciddi bir film olduğunu söyleyebiliriz. Bu film hem komik ve tatlı bir yandan. Çünkü karakterleri çok tatlı karakterler, oynayan kız özellikle çok tatlı. Hem de böyle gerçekten çok üzücü çünkü ele aldığı sorunlar, gençlerin başa çıkmaya çalıştığı sorunlar ve aynı zamanda kızın başa çıkmaya çalıştığı çok büyük bir problem var. Bunu tercih etmiş olmaları filmi dramatik ve ciddi bir yöne doğru ilerletiyor. Arkadaşlık temasını seviyorsanız, gençlik hikayelerini seviyorsanız, hem böyle içimi ısıtsın içindeki karakter ilişkileriyle, hem de böyle oturayım, ağlayayım, üzüleyim <laughs> diyorsanız bu filmi izleyebilirsiniz. Dördüncü filmimiz Manchester by the Sea. Şimdi bu film ağlatır mı? Hayır. Ağlatacağını düşünmüyorum. Ama şöyle yani böyle yüreğinize oturacak ve gerçekten oradan uzun süre kalkmayacak <laughs> filmlerden bir tanesi. Oturup hüngür şakır ağlatayım gibi bir derdi yok zaten. Bana kalırsa hiçbir şekilde yani konusuna bakmadan direkt filmi izlemenizi tavsiye ediyorum ben. Casey Affleck oynuyor zaten. Çok iyi bir oyuncu. Burada da çok iyi oynuyor. Ağlamazsınız ama uzun süre etkisinden çıkamayacağınız bir film olduğunu söyleyebilirim. Uzun süre etkisini kaybetmemesinin nedeni de şöyle olduğunu düşünüyorum. Hikayenin veriliş tarzı çok güzel. Film yanlış hatırlamıyorsam 2 saat, 2 saat 5 dakika, 2 saatten biraz daha uzun bir filmdi. Ama böyle filmin neredeyse yarısına kadar filan siz karakterlerin arasındaki ilişkinin neden bu kadar bozuk olduğunu, neden bu kadar sağlıksız olduğunu ve hani bu karakterlerin neden bu kadar depresif olduğunu falan anlayamıyorsunuz. Sonrasında size bu konu açıklanıyor bir flashback sahnesiyle ve hani size öyle bir dramın içine bırakıyor ki bir anda diyorsunuz ki yani bu olay benim başıma gelseydi nasıl baş ederdim? Hiçbir şekilde hiçbir fikrim yok yani. Bu olayı anladıktan sonra da zaten film böyle çok daha ağır bir hal alıyor. Beşinci filmimiz de Kefernahum. 2018 yapımı bir film. Tam bir Cannes filmi. Neden böyle diyorum? Çünkü güncel politik olayları ele alıyor. Hareketli kamera var. Orta Doğu'da geçiyor. Orta Doğu insanının problemlerini, siyasi problemlerini ele alıyor. Cannes böyle filmlere ödül vermeyi çok seviyor. <laughs> Film tamamen sizi üzmek, ciğerinizi parçalamak, yüreğinizi dağlamak, ağlatmak, sizi böyle mahvetmek için yapılmış bir film. Duygusal anlamda ve psikolojik anlamda sizi mahvetmek için yapılmış bir film. Ben bu filmi açık hava sinemasında izlemiştim. Ve böyle topluluğun içerisinde olmama rağmen böyle öyle bir ağlamıştım. Hüngür şakır böyle burnum tıkanmıştı, gözlerim kızarmıştı, böyle mahvolmuştum yani. Filmden çıktıktan sonra uzun bir süre böyle oturup böyle dışarıyı izliyorsunuz. Hayatı sorguluyorsunuz, dünyadan nefret ediyorsunuz, dünyanın bu adalet sisteminden, bazı insanları soktuğu iğrenç durumlardan falan gerçekten nefret ediyorsunuz. Yani hayatın zevkini böyle çekip alıyor sizden. O an mutluysanız mutluluğunuzun içine Yani söyleyeyim. Yani diyorsanız ki bugün ben oturayım, dünya düzeninden, hayattan nefret edeyim, hayatı sorgulayayım, <laughs> böyle bugünüm mahvolsun istiyorsanız oturup izleyin diyorum. Böyle filmlerimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bir tanesini, iki tanesini izleyip aşağıya yorum yapıp beğendiğinizi ya da beğenmediğinizi belirtirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.